Başka وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. Bir de siz miskinleri, parasız pulsuz, geçimini sağlayacak hiçbir şeyi olmayan insan, bizim tabirimizde insanların kıymetli görmediği, çulsuz diye tabir ettiği, yani hiçbir şey yok, yiyeceği içeceği yok. Bu insana siz yedirmeye teşvik etmediniz diyor Allahu Teala. Yedirmeye teşvik etmediniz. Bırak kendin yedirmeyi, Müslümanın özel bir vazifesi var. Bak bu konuda Allah'ın öğrettiği. Nedir o? Kendin zaten böyle bir garibi gördüğün zaman, açta açıkta olan insan, onu yedireceksin zaten. Bu senin vazifen. Bundan maada insanları da ona yedirmeye teşvik edeceksin. Böyle de bir vazifen var. Kendin yedirmen yetmiyor yani. Allahu Teala burada yedirmedin değil, yedirmeye teşvik etmedin diye buyuruyor. O kadar önemli bir mevzu. O kadar titiz bir mevzu yani. Başka وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ, mirası yiyiyorsunuz. Eklen lemma. Katıp karıştırıp helal mi, haram mı, hakkım mı, değil mi? Getir. Getir yiyelim. Ya kendi mirasını bu şekilde yiyor, hak sahiplerine hakkı dağıtmıyor. Müşrikler çünkü kadınlara ve çocuklara kesinlikle mirastan hak vermezlermiş. Onların haklarını kendileri yerlermiş. Aynen bugün de yani böyle bir zayıflık, bir halkada bir zayıflık gördüm hemen onu dışarıya atan. Anlamıyorsa dağıtımdan, malların kıymetinden anlamıyorsa hemen ona kazık atan bir yapı var yani. O sana bir de böyle konuşmaya geldim. Sana orayı verdim, orayı verdim, orayı verdim. Verdiği dediği yerler para etmiyor. 3 tane yer vermiş. Üçünü toplasan 10 lira etmiyor. Kendisi almış bir yer 100 lira. Sana 3 tane yer verdim. Saydım böyle sayıyor yani. Yani Allah'ın adeleti var Celle Celaluhu. Hesabı var sonra. Fakat insanı helake götüren özellikler bunlar yani. Allahu Teala sayıyor teker teker. Neymiş? Mirası ya kendi mirasında helali haramı gözetmiyor veya da helali haramı miras kalmış adama helali haramı gözetmemiş, onun mirasını ikisi birlikte yiyor. Gidiyor arkadaşıyla haramı yiyor yani. Sonra وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا, helakın sebeplerini anlatıyoruz. İnsanın Müslümanlıktan ve neticesinde insanlıktan çıktığı noktayı anlatıyoruz. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ, dördüncü olarak da Allahu Teala diyor ki malı seviyorsunuz hubben cemmen, obur bir şekilde, hırslı bir şekilde doymuyorsunuz mala. Doymuyorsunuz. Gelsin de gelsin, olsun da olsun, çoğalsın da çoğalsın. Döndürebiliyor musun kendini? Geçinebiliyor musun? Var secdeye, hamd eyle Allahu Teala'ya. Aç değilsin, açıkta değilsin, ziyanda değilsin, sıkıntıda değilsin. Gece yattın mı üşümüyorsun.
Gündüz sıcaktan terlemiyorsun. Kendini muhafaza edecek bir yeri bulmuşsun. Hamd et Rabbine. Hep daha fazlası. Yolda gideceksin. Yolda seni götürecek bir arabayı bulmuşsun. Hamd et Rabbine. Elhamdülillah. Allah Subhanahu ve Teala ayağımızı da yerden kesti. Eskilerin tabiriyle. Şimdi burada bir işaret var. Çok güzel buna değinmiş Ruhul Beyan Müfessiri İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Diyor ki mübarek. Burada dedi ki Allahu Teala ve tuhibbunel male diye bırakmadı. Malı seviyorsunuz ama nasıl? Çok aşırı seviyorsunuz. Demek ki insanın içinde bir mal sevgisi olur. Olur. Bu mezmum değil, bu kınanan değildir, bu yasak olan değildir. Bunu aşırıya götürmektir yasak olan. Her insan içinde ancak çok kuvvetli Allah'ın evliya kulları onların hiç gözü görmez mal nedir, şu nedir, bu nedir diye. Normal insanlar içinde bir mal sevgisi olur. Bu da ona ziyan getirmez. Ta ki bunu hırs haline, doymazlık, doyumsuzluk haline getirmediği müddetçe ziyanı dokunmaz diyor. Güzel bir işaret bu. Şimdi burada dört tane özelliği saydı. Neyin peşinden saydı burada? İnsanlar fakir düşmelerinin sebebini Allah'ın onları sevmediğine bağladılar. Allah'ın onları uzak gördüğüne bağladılar. Kendine uzak gördüğüne bağladılar. Veyahut da Allah'ın kendilerine sunmuş olduğu ikramı yakınlıklarına bağladılar. Şimdi son ayetin peşinden bunları getirmesinde belki şöyle bir işaret de sunulabilir ki, kul eğer rahat bir yaşam istiyorsa, Allah'ın ikramının bol bol kendine gelmesini istiyorsa, zahiri olarak baktığımız zaman ha şu dört şeyi yaparsa o zaman bolluk kendisine gelir işareti burada sunulmuş olabilir. Bir. Ama asli işaret şudur ki, yakınlık ve uzaklığı gözetiyorsan eğer, Allah'a yakın olmayı istiyorsan eğer, bu dört ahlaka sarılacaksın. Yani Allah ikram ettiği için sana, seni zengin ettiği için kendini Allah'a yakın görme. Ya da seni fakir kıldığı için kendini Allah'a uzak görme. Bunun yakınlığın ve uzaklığın ölçüsü budur diyor Allahu Teala. Nedir? Nedir? Sen yetime ikram ediyor musun? Bak hayatında. Miskini yedirmeye teşvik ediyor musun? Fakir fukarayı yedirmeye teşvik ediyor musun? Bak hayatında. Miras sana kaldığı zaman helali haramı gözetiyor musun? Bak.
Mallarını aşırı derecede seviyor musun? Bak. Buradan anlayacaksın Allah'a yakın mısın yoksa uzak mısın? Ona göre çıkart yani. Yoksa araban son model diye Allah'a yakın olduğunu zannediyorsan kendini kandırıyorsun ki Allahu Teala bizzat ilahi divanda böyle bir nizam yok diye kella diye reddediyor. Hayır, öyle bir şey yok. Ya da fakirim diye kendini Allah'tan uzak zannediyorsan o sana da kella. Hayır, öyle bir şey yok. Yakınlık ve uzaklığın ayarı budur. Yetimin sevgisi, muhabbeti kalbinde var mı yok mu? Miskinin muhabbeti kalbinde var mı yok mu? Çünkü onlara ikram edebilmen için onun muhabbetini taşıman lazım kalbinde. Başka, miras sana kaldığı zaman helalin haramın gözetimi senin kalbinde var mı? Titriyor mu kalbin haşyetle, Allah korkusuyla dolu mu? Ona bak. Ve malı çok seviyor musun, sevmiyor musun? Ona bak. Buradan kendinin Allah'a yakın veya uzak olduğunu anlayabilirsin. Direkt ayeti kerimeden ilahi bir ayardır bu.